Yani geçen yıl yaklaşık neredeyse yüz, yüz küsür üstü inşaat vardı. Tabii bu resmi olarak ruhsatlı, belediye ruhsatlı. Bu sene ise sayı yirmiyi geçmez, yüzde seksen oranında bir düşüş var ruhsatlarda. Ee, bunun başlıca sebeplerinden biri bir ekonomik kriz. Maliyetler çok yükseldi. Artık neredeyse yani maliyetler daire başına iki üç milyona dayandı. Halk bunu artık karşılayamıyor. İkincisi ise kaçak yapılar. Artık halk kaçak yapılara yönelmiş durumda. Tabii ekonomik krizin getirdiği gerekçeler. Ama tavsiye etmiyoruz. Tabii kaçak yapıların dezavantajları çok fazla. Kontrolsüz, bilinçsiz bir şekilde yapılıyor. Denetimsiz, betonu, demiri denetlenmiyor. E bu kaçak yapılar ileride halkımıza çok büyük sorunlar yaratacak. Hem resmi anlamda hem Allah göstermesin bir deprem esnasında nasıl bir tepki vereceğini de bilmiyoruz. Yani bu alanda tavsiye etmiyoruz kaçak yapı, en azından bir mühendis vasıtasıyla, bir yapı denetim, bir belediye aracılığıyla o inşaatların denetlenmesi gerekiyor. Ovamız maalesef bataklık. Yani ovada bir metre bile kazıyla, bir metre bile değil yani kürekle bile kazı yaptığınızda su çıkıyor zeminden. E şimdi bu sulak zeminlerde yapı yapılması kesinlikle tavsiye edilmiyor ki çok çok büyük tehlikeler oluşturuyor. Deprem bölgelerinde, ova bölgelerine baktıysanız da hani binalar yıkılmadıysa bile ters dönmüştür, batmıştır, zeminin altına inmiştir. Bunun sebebi zeminde sıvılaşma meydana geliyor. O deprem esnasında alttaki su yukarı çıkıyor. Yukarı çıktığı için binayı ya yutuyor ya ters çeviriyor. Daha çok yıkıcı bir etkiye neden oluyor. Yani son zamanlarda zaten TOKİ'ler olsun birçok yapı dağlara, dağ eteklerine doğru yapılaşma başlamışken belediyenin bence insanları artık ovadan çıkarıp daha çok dağ, dağ eteklerine, dağ alanlarına, böyle daha sağlam zeminlere yapı yapmasını teşvik etmesini istiyoruz. İnşallah da öyle olacağını umuyoruz. Zemin sıvılaşır. Sıvılaşan zemin havuz gibi davranır. E bunun neticesinde ne olur? O bina ya içine göçer, bataklık çeker onu içine, ya ters yatar, camı bile kırılmayan binalar baş aşağı döner. E bu sefer yani zemin sulak alan olduğu için üstünde yapı yapılması çok mantıksız. Yani suyun üstünde yapmak gibi bir şey. Görünen kara ama kara değil aslında. Bir metre aşağısı su, bataklık. Çok kötü bir zemin. Yani zemin sınıfları var. Z A'dan Z D dediğimiz en kötü zeminin en kötü değerine sahip bu ovalar. Türkiye genelinde, dünya genelindeki en kötü zemin. Yani değerlere baktığımızda hiçbir şekilde kurtarmıyor bile. Kurtarması için fore kazıkların çakılması gerekiyor, temelin büyük yapılması gerekiyor, zeminin güçlendirilmesi gerekiyor. Neredeyse yapacağınız inşaatın maliyeti kadar temele maliyet harcamanız gerekiyor. İki katı masraf demek ki bunu da kimse yapmıyor. Geçen yıl gördük, hastane civarındaki evlerin çoğu su altında kaldı. Yaylalardaki o evlerdekiler artık sokağa bile çıkamıyordu. Su bildiğiniz havuz olmuştu geçen sene Yüksekova. Yani Halkımıza buradan kesinlikle bir mühendis arkadaş olarak, kardeşiniz olarak en büyük tavsiyemdir. Ovalardan uzaklaşın artık. Ovalara kesinlikle bulaşmayın. Yaparsanız da bir kat, iki kat, maksimum iki kat olacak şekilde yapın. Ama dediğim gibi zemininizi güçlendirmeniz gerekiyor. Yüksekova'nın bir diğer başlıca sorunu da eski yapılar. Şimdi çarşı içinde de görüyorsunuz iki katlı yapılar, tek katlı yapılar var. Yani Yüksekova'mızın tek caddesi var şu an aktif olarak. Güzide tek bir caddesi var. Onda da iki katlı eski yapılar, dokuz katlı eski yapılar, çok bayağı denetimsiz yapılan binalar var. E şimdi o eski yapılar ne olacak? otuz yıllık bina, yirmi yıllık bina, hala oradan daire satın alan, dükkan alan, altına binlerce işletme kuran insanlar var. Şimdi onların başlıca e, çözümü şöyle olabilir. Herkes mutlaka eski yapısını bir e, mühendis aracılığıyla kontrol ettirmeli. Nasıl bir kontrol? Araç ekspertizi gibi. Aracı alırken nasıl ki boya, göçük, kırık bakıyorsunuz. Binayı alırken de ekspere sokuyoruz. Örnek alıyoruz. Temelden, kolondan, kirişten numuneler alıyoruz. Test ortamında, laboratuvar ortamında teste tabi tutup bunların dayanımını ölçüyoruz. Ne kadar dayanıklı? Yani belki ölmek üzeredir bina. Belki yani üstüne bir kat attığında yıkılacak kadar dayanımsız bir hale gelmiştir. Bunu bilemeyiz. Kimse de gözle buna karar veremez. Eski yapılarınızı mutlaka, bunu belediyeyi beklemeyin, bakanlığı beklemeyin. Kendiniz çok cüzi miktarlar, bin lira, iki bin liralarla binanızın ne kadar güçlü olduğunuzu, ne kadar dayanıklı olabileceğini görebiliyorsunuz. Yani mutlaka bunları desteğini alın bir mühendisten. üç bin lira, beş bin lira. Çok bu dönemde, bu krizde çok büyük bir yüksek meblağlar değil. En azından içinde çoluğumuz çocuğumuz yaşıyor, ne kadar güvendeyiz bilmemiz lazım. Ki zaten çok çirkin bir görüntü de oluşuyor Yüksekova'da. Çarşımız çok çirkin bir görüntüsü var. Yani baktığınızda adam yanında lüks bir bina yapmış, iki katlı küçük bir okey salonu ya da ne bileyim yıkılmak üzere olan bir bina. Yani tamamen bilinçsiz bir yapılanma. Halkımız bu çirkin görüntünün de önüne geçmek için mutlaka danışmanlık almalı. Gerek belediyeden, gerek mühendislerden, gerek bakanlıktan. Yani bunun önüne geçmeliyiz. Çünkü biz büyüyen bir şehriz. Artık neredeyse şehirleştik. Nüfusumuz giderek arttı. Merkezi geçmiş durumdayız. Ki merkezden daha da yatırım alan bir şehriz. Daha çok yatırım alacağız. Daha çok gelişeceğiz. Bunun için öncelikle kendi, kendi yapımızı bir kontrol edelim. Deprem ne zaman geleceği belli olmaz. Belki ben konuşurken, belki on yıl sonra, belki yarın. Yani deprem çok kötü bir gerçek. Depremi bir türlü kabullenemiyoruz. Hani bir gün oldu, bir ay sonra yine unutuyoruz. Bir ay boyunca demeç verdik, bir ay boyunca halkımıza seslendik. Yani çok kimse kulak asmadı, kulak ardı edildi. Ama gerçekten e, Hatay'da gördüğümüz gibi, diğer Maraş'ta gördüğümüz gibi binlerce insan, yüz binlerce insan hayatını kaybetti. İnsanlar yakınlarını kaybetti. Bu gerçekle, bu gerçeği kabullenmemiz lazım. Bir kere depremi kabullenip ona göre artık önlem almamız lazım. Yarın öbür gün ne olacağını bilemeyiz. Kimse de bu güzelim memleketi bırakıp gidecek hali yok. Hepimiz burada Nasip ederse Rabbim uzun süreler yaşayan toplumuz. Biz toplumumuzu, toprağımızı seven insanlarız. Bunlara sahip çıkalım. Çocuklarımızın geleceğine sahip çıkalım. Bırakacağımız mirasları kontrol edelim. Yaşadığımız yeri, oturduğumuz çay ocağını bilelim. Yarın öbür gün deprem esnasında çocuklarımız var. Okula giden çocuklarımız var, kafeye giden çocuklarımız var, çalışanlarımız var. Bunların güvenliğini biz sağlamalıyız. Vicdanen yani bunu artık aşmalıyız. Bu konuyu artık aşmalıyız. Bunu konuşmamalıyız. Artık deprem olacak, binam ne durumda, bunu konuşmamalıyız. Biz artık deprem olacak, benim binam hazır demeliyiz. Bir de bir depreme hazırlanma, elimizden gel- geldiğince hazırlanmak zorundayız artık. Bunu kabullenelim. Bunu ke- kesinlikle hazırlayın kendinizi. Ha bugün, ha yarın, ha on sene sonra bilemeyiz. Yüksekova'nın ovaları gerçekten ev yaptığınızı zannediyorsunuz ama aslında siz kendinize, belki kendinize, belki gelecek çocuklarınıza birer mezar inşa ediyorsunuz. Bu mezarlar çok, yani gerçekten artık mezarlıktan çıkmış durumda. Direkt insan yaşarken kendi mezarını yapamaz, inşa edemez, etmemeli. Buna dikkat etmeliyiz. Yani e, yarın öbür gün çocuklarımız, çoluğumuz, çocuğumuz o evlerde yaşayacak. Oralar hep diyoruz, ben bir mühendis olarak diğer mühendis arkadaşlarım da aynı kanıda. Bütün teknik elemanlar, personeller, mimarlar, herkes bunu, herkes yüksek sesle bağırıyoruz artık. Ovalara yerleşmeyin. Varsa uzaklaşın, o mezarlardan kurtulun artık. Bilinçlenin. Lütfen artık daha fazla ovalara yönelmeyelim. Baskı yapalım. Gerekirse tüm dağlarımızı imara açalım. Belediye olsun, bakanlık olsun. Neyse hep birlikte yapalım. Bunu başlatalım, imza toplayalım. Kararlılıkla isteğimizi, dileğimizi yüksek sesle her zamanki gibi dile getirelim. Ovalardan kurtulup artık dağlarda, güvenli alanlarda inşaat için imar isteyelim. Bunu yüksek sesle haykıralım.